Bilmem ne.
Senden ha?
Ha.
Ulan senin gibi adamla nasıl rahatsız olacaklar?
Öyle diyorlar dün akşam.
Kim diyor onu ya?
<laughs> Bak Mehmet burada ya, yemin ediyorum
Dalga geçmiyorsun değil mi?
Yok ya.
ben.
Rahatsız.
Gece mi?
Ya gece ya.
Ha. Siktir lan dedim.
Şimdi gündüz ya, gül ya, Allah Allah, gül ya.
Siktir lan dedim.
Gülüver bir ya.
Kurban olam senin gülüşüne.
Yürü be.
Yok ya.
<laughs>
Ben sana dedim, hep güleceksin dedim. Gül hadi bir kez.
<laughs> Annem mi? Annem mi var ya? Annem mi? <laughs> Bak adam. Oğlum.
Beni çekti lan. Ne? Beni çekti.
Senin gülüşün yok abi ya.
Ben öyle yetimim ya.
Ya
<laughs>
adam kaçıyor ya.
Vallahi.
Diyarbakır.
Yo. <laughs> Yo dedaktı.
Onlar Diyarbakır sporu bunlar. Kaçıyor.
Bilmiyorum valla.
Abi.
Şu kızı bir korkutsana.
Oh.
Gülüşünle.
Sen bilmezsin amcası orayı ben Mehmet.
<laughs>
Ahmet dayı.
Korkut korkut. 1, 2, 3 korkut.
Var mı sorun Ahmet Bey?
Gül gül gül.
Evet, patlat bir sigara.
Bak kaçıyor kaçıyor.
Sigara yok mu?
Sigara patladım ha.
Var var.
Ver bana, patlat bana.
Var oğlum. Yok.
Senin sigaran var ya.
Ne?
Dur sonra veririz giderken. Bakayım sen ne içiyorsun?
Yok ben bir şey içmiyorum.
<laughs>
Atacağım şimdi topumu yerden buldum ha. <laughs>
Bırak sana.
Yalan söyleme. O da yalan söylüyor.
Ahmet dayı nereye gidiyoruz akşamları siz yatarken?
Şerefsizler battaniyeyi çalmışlar.
Geçen gün söyledim.
Evet. O parla <laughs>
<laughs> Heyecan yoktu. Yankı aldı birden.
Yankı yaptı lan.
<laughs> Eko verdi vallahi.
yaptılar. Ne bileyim. <laughs>
Abi doğru ya.
Telefonu kapat.
Çocuklar çekerdim ya. Ya. Otuz geçiyordur. Lan ne adamsın lan.
<laughs> Mehmet miydi abi senin?
Ya tiyatroya bile aldım.
Mehmet abi, Ahmet abi.
Tiyatroya bile aldım bak.